İkinci yağlı pehlivan güreşleri.
Alkışlarla diyelim maşallah.
Neler söyleyeceksin? İlgi bayağı yoğun.
Haydi aslanlar.
Evet, geçen dönem biz geleneksel olması için bunları başlattığımızı sizler de biliyorsunuz.
Allah derman versin.
Buradaki değerler üzerinden buraya gidiyoruz. Daha önce Ordular arası Dünya Şampiyonumuz Ramazan Çatal adına başlatmıştık. Bu yılda bölgemize çok güzel hizmetleri olan Sayın Mustafa Merhum Mustafa Kiremitli adına devam ettiriyoruz. Hiçbir şeyden kaçınmadık. Burada ekibimizle birlikte, bölgemizde bize destek veren bütün gönüllülerimiz ve hayırseverlerimizle birlikte 1,5 aydır bu güreşe hazırlanıyoruz. Ülkemizdeki bütün baş pehlivanları davet ettik. Baş pehlivanların yanında baş altı orta boy 1000'e yakın sporcuyla birlikte burada Er Meydanı'ndayız.
Baş pehlivan Mustafa Taş, Baş pehlivan Kürşat Seyfi Korkmaz, Baş pehlivan Ali Yanatma çok acele kura çekim noktasına gelin.
Karaçulha Er Meydanı'ndayız. Şu an itibariyle her şey çok istediğimiz şekilde, stabil bir şekilde gidiyor. Bizlere desteğini de esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Ahmet Aras da bugün bizlere destek veriyor.
Büyük orta pehlivanlarımız çok acele eşleşmelerimizi yapmak üzere eşleşme noktasına gelin.
Bizlerle beraber oldu. Bu anımızı, bu güzel anımızı paylaşıyor. Ondan dolayı da ben değerli başkanımıza, sizler huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımız sadece güreşlerle ilgili değil, Fethiye'mizde yapılan birçok güzel organizasyonlarda destek veriyor. Geçenlerde de Üzümlü Kuzu Göbeği Festivali'nde de Büyükşehir Belediye'mizin büyük desteği vardı. Onlarla birlikte uyumlu bir şekilde bu organizasyonları gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki 5 yılda da yeni seçildik. Bir aylık bir süreç geride kaldı. Fethiye'mizin temel sorunlarını değerli başkanımızla birlikte el ele, hep beraber kendi ekibimizle, proje ekiplerimizle birlikte değerlendirerekten bölgemizdeki projeleri hayata geçireceğiz beraber.
Büyük orta pehlivanlarımız salavatlanmak üzere çok acele er meydanındaki yerlerinizi alınız.
Ben tekrardan bütün destekler için değerli başkanımıza sizler huzurunda teşekkür ediyorum. Önemli olan burada yenen veya yenilen benim için olmaz arkadaşlar. Birbirinden değerli güreşçilerimiz burada atasporuna destek veren. Bunlar kolay yetişmiyor bu ülkede. Onun için buradaki bütün seyircilerimize de sükunete davet ediyorum. Biliyorsunuz 41 öncesi çok hararetli şekilde geçiyor güreşlerimiz. Geçen yılda bir küçük bir tatsızlık yaşamıştık.
Küçük orta, küçük boy, ikinci grup puanlama saatiniz gelmiştir.
Bunu tekrar yaşanmaması için değerli güreşçilerimizle de burada güreşler başlamazdan önce bir görüşme yaptım. Seyircilerimize de burada lütfen herkes sakin olsun. Burada çok güzel bir organizasyonu icra ediyoruz. Sonu da güzel olsun. Burada bütün dostlarımız, gelen dostlarımızın Fethiye'mizden güzel anılarla ayrılmasını ben istiyorum burada. Onun için bütün çabamız o yöndedir. Ben tekrardan katılan bütün güreşçilerimize başarılar diliyorum. Bütün seyircilerimize de iyi seyirler diliyorum.
Evet, başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun arkadaşlar.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun. Alim Başkanım zaten çok güzel şeyler söyledi. Tabii Büyük Türk milletinin köklerinden gelen çok önemli bir geleneği var. Bu da yağlı güreşler. Yağlı güreşler Büyük Türk milletinin fetih kültüründen gelir.
Özellikle Anadolu'ya geldikten sonra daha Orta Asya'dan, Türkmenistan'dan getirdikleri geleneği devam ettirmişler ve atalarımız devam ettirmişler.
Orta boyu pehlivanlarımız eşleşmelerinizi yapmak üzere çok acele çekim noktasına geliyor.
Sonrasında hatta Rumeli'ye geçerken Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa vardır.
Büyük orta pehlivanlarımız puanlanmak üzere her meydandaki yerlerinizi alın.
Rumeli'yi fetheden padişahın veliahtıdır. Şehzadedir Süleyman Paşa ve ordu komutanıdır. Onun zamanında Kırkpınar'da başlayan 625 yıllık geçmişi olan bir güreş kültürümüz daha var biliyorsunuz. Anadolu'nun her köşesinde, Perşembe Yaylası'ndan tutun, işte bugün Antalya'ya, Muğla'ya, Çanakkale'ye, Rumeli'ye, Karadeniz'e kadar her tarafta güreş kültürümüz oturmuş durumdadır. Bu bizim kültürümüzün çok önemli bir parçasıdır. Bunu yaşatmak, gelecek nesillere de aktarmak zorundayız. Bunun için bugün burada Fethiye'de bu işe gönül vermiş çok değerli bir başkanımız var. Kendisi geçen yıl başlattığı güreşleri gördüğünüz gibi büyük bir şenlik havasında ve çok güzel bir organizasyonla devam ettiriyor. Burada yapılan bu çalışma çok önemli bir çalışma. Her şeyiyle gördüğünüz gibi er meydanından tribünlerine kadar, gölgeliklerine, hakem yine ekibine kadar her şeyiyle dört dörtlük bir organizasyon yapılmış. Ben kendilerini kutluyorum. Buraya destek veren bütün sponsorlarımızı, hayırseverlerimizi, gönüllülerimizi de tabii ki kutluyorum. Buraya katılan bütün pehlivanlarımızı Allah ayaklarına taş değirmesin. Onları da kutluyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlar bizim gururumuzdur. Şu anda bizi dünyada temsil eden, güreş sporumuza yine çok büyük katkılar sunan bütün kadın erkek çok önemli sporcularımız var. Altın madalyalar alıyorlar. Bunları da tabii ki desteklemek lazım. Onları da kutluyoruz. İşte o dünyadaki başarılarımızın altyapısı buralardan aslında kaynaklanıyor.
Her meydanın içerisinde güreşi olmayan pehlivanlar lütfen er meydanını terk edin.
Bizim o geçmiş güçlü güreş tarihimizden kaynaklanıyor. Biz de bundan sonra bu şekilde organizasyonlara her zaman destek vereceğiz tabii ki.
Boyları çağrılmayan hiçbir pehlivan er meydanı içerisinde oturmasın.
Buna devam edeceğiz. Benim tek dileğim şu: büyük Türk milleti köklerinden kopmasın. Bütün bu geleneklerini her köşesinde, Anadolu'muzun her köşesinde sürdürsün.
Büyük orta pehlivanları, büyük orta pehlivanları her meydanında yerlerinizi alın.
Tek dileğim bu. Bunun için de elimizden ne geliyorsa da her zaman her an yapmaya hazırız.
Teşvik bir boyu pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Ben tekrar bütün bu güzel organizasyonu yapan arkadaşları kutluyorum. Siz değerli basın mensuplarına da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.